Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of Bardia moduna bakacağız dostlar. Hintlilerin yaptığı mod olarak söyleniyor. İki kişi oturup iki ayda bu modu bitirip tamamlamışlar. Ben de sizlere bunu göstermeye çalışacağım dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza da katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Mod hakkında görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlarım. Ve modu oynamak istiyorsanız açıklama kısmına bakmanız yeterli olacaktır. Hem orada telefon hem de bilgisayar linkini bulabilirsiniz dostlar. Tabi eski Age of History'nizi kaldırmanız gerekiyor bunu oynayabilmek için. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu modda nükleer çağ da var. Yani nükleer özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Sizlere önce editörden senaryoların hepsini göstereceğim. Sonrasında ise oynayışa geçeceğiz. Direkt olarak oynayışa geçmek istiyorsanız da video otuz otuz beş saniye ileri sarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar özel mouse imleci de eklemişler. Bakın Grönland'ın o tarafa bakın. Üçgen bir sembol var. Görmüşsünüzdür şu an. Şu an görüyorsunuz büyük ihtimal. Editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo öğretmenimden direkt olarak sizlere tüm senaryoları göstermek istiyorum. dört adet özel senaryosu var. E, Lucas'ın senaryoları ve Medieval senaryoları da olmak üzere bayağı bir senaryo eklemişler. seksen beş, Her Yer Dağınık, iki bin yirmi iki Modern Dünya ve son olarak da arkadaşlar Modern e, World War bir event'ti. Yani bir Dünya Savaşı eventli senaryosu var. Gerisi bakın Osmanlı'nın yükselişi falan, İslam'ın yayılışı. Bu şekilde arkadaşlar. Oyunlara geliyorum. Hatta oyunlara gelmeden önce editörden sizlere şu senaryoyu fullleyip de göstereceğim. Sonraki sonraki yapıyorum. Bakın burada her şeyini fulllemiş durumdayım dostlar. Bakalım fulllemiş hali nasıl oyundan bir fark gösteriyor mu onu da göstereceğim şimdi sizlere. Ee, geri. Bu arada iki gündür video atamadım. Gerçekten kusura bakmayın dostlar. Ehliyet sınavına girdim. Yani direksiyon artık. Artık ehliyeti de aldım hocam. Alırım bir tebrik arkadaşlar. Yorumlara hepinizi bekliyorum bak. Zorluk efsanevi. Savaş sesi klasik oyun hızı yüzde yüz iken E A saldırganlık yüzde elli. Bu arada harita hoşuma gitti lan. Deniz bak. Deniz açık, koyulaşma falan var. Bayağı güzel görünüyor. Özbekistan'ı kaldırıyorum. Ee, yedi milyon üç yüz altmış iki bin nüfusumuz varken iki milyon iki yüz doksan beş bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Sonrasında devlet vergilerimizi, tabi mouse imleci gözükmüyor arkadaşlar. Burası onun bir de eksisi. Bakın mouse imlecini şu an göremiyorum. Ee, onu düzeltmek için de şöyle bir şey yapacaksınız. Ee, oyun ayarları. Basıyorsunuz aşağı kadar gelip özel imleci kapatıyorsunuz. Yani benim mouse imlecini görüyorsunuz. Yani burada işimiz bitti. Bunu bir kere kapatalım. Sonrasında teknoloji puanımız. altmış adet teknoloji puanımız var. Nüfus artışına on tane vereceğim. Ekonomisine on beş tane vereceğim. Hatta yirmi tane verelim. Ekonomisi hızlı bir şahlanma göstersin. Vergi geliri. Bu arada arkadaşlar şeyleri de arttırmışlar. Mesela bunların verdiği sizlere karşı buff'ları da arttırmışlar. Onu da göstereceğim zaten biraz sonra. Yönetim. Ver abi. Tamam. Şimdi öncelikle bazı yerlere özel bölgeler eklemişler. Bakalım mesela Berlin'de herhangi bir hareketlilik var mı? Yok. Özel bölgeleri görmek için ne yapmamız gerekiyor hiçbir fikrim yok ama resimlerinde vardı. Tabi sizler gidip web sitemizde de bakabilirsiniz ve burada arkadaşlar bakın nükleer de var, yani nükleeri de arttırıp kısabiliyorsunuz. Daha arttırmak için de şuralara bunkerlar inşa etmeniz gerekiyor. Bu bunkerlar Korunma, e, yani buralara sığınabiliyorsunuz ve aynı şekilde nükleer reaktörde inşa ederek nükleerinizi arttırabiliyorsunuz dostlar. Yolunu belirle. Demokrasi, faşizm, komünizm. Şimdi ben e, demokrasi olmayacağım. Ben faşizm olacağım. İç savaş, iç savaş başlıyor. Evet, belli başlı yerleri ilhak ettiler. E, bu ne lan? Kim? Salih İstan diye birisi kuruldu. Bu kim oğlum? Ulan Allah Allah. Salih İstan diye birisi geldi buraya ya. Paramız enflasyona girdi. Ben tabii faşizmi seçtim ama komünist olduk hocam. Bu da bizim garip bir olayımız. Hükümet biçimini değiştir. Faşizm. altmış üç bin paraya ihtiyacımız var. Tamam, bize savaşa geldi. Hemen biz de ona karşı ilerleme gösterelim. Arkadaşlar aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bakın bu bizim için çok önemli. Ve bugün güzel bir shorts videosu attım. Ee, Türkiye'nin en büyük dolandırıcıları adında. İzlemek istiyorsanız da kanalımıza bakarak bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, faşizme geçmek istiyorum ben artık. Hükümet biçimini değiştir. Ve buradan faşizmi inşa et. Bu arada burada farklı farklı devletler de var. Bakın Helen Türk Konfederasyonu. Bu bize ait bir şey değil ya. Yunanlarla birleşiyoruz galiba. Misak-ı Milli, Şekillendir Turan, Büyük Selçuklu, Osmanlı İmparatorluğu, Büyük Türkiye Cumhuriyeti gibi birçok şeyi formlayabiliyorsunuz. Hemen şu, siz kimsiniz? Türkiye isyancıları, Demokratlar. Demokratlarla bir savaşalım isterseniz. Bakın burada garip bir adam var. Bunu hemen yok etmem lazım. Ulan acaba modu paylaşan Türk kendini oyuna mı eklemiş? Düşünmedi değilim ha. Tamam, güzel. Gel lan buraya Salih İslam. Seni bir döveyim, gel buraya gel. Oyunda senin ne işin var? Bir de Türkiye'nin Şanlıurfa'sını almış. Pas falan var bunda oğlum, bu ne ya? Anasını ağlat mı? Lan özellikle bunda mı çıkıyor? Anasını ağlatalım hocam. Ermenistan ve Bahreyn'de de müttefik olmuş. Ağlatalım hocam anasını. Müziği daha yok. Çünkü mod daha gelişiyor. Hikayede bu buraya kadar gelmişler. Anasını ağlat. <laughs> Ee, ben anasını ağlatacaktım ama. Ağlatalım hocam anasını. Hayır hayır, yanlış yerlere gidiyorsunuz. Sen buraya gideceksin. Sen de buraya. İnşallah yeterli olacaktır. Evet, anasını <laughs> ağlattım hocam az önce. Ee, niye kendine böyle bir şey yazdı anlamadım.
Evet. Şimdi hemen şöyle bir, bir Türkiye isyancılarla bir barışalım. Talepleri gönder efendim. Sonrasında e, Ermenistan ve Bahreyn'in olduğu barış anlaşmasını imzalıyorum. Ve bu arada bu oyunda niye ses yok? Oyun ayarları. Ses. Müziği yok. Ama böyle Age of History'nin standart sesleri var. Lan oğlum. Senin ananı ağlatmadım ben. Sen niye buradasın hala? Arkadaşlar bu adamla barış anlaşmamı sanırsam şey unuttuk burayı. Adam virüs gibi her yerde. Evet. Savunma paktı yapmak istiyormuş Libya. Araştırma yapacağım arkadaşlar. Yani olabildiğince teknoloji yükseltelim. Tamam mesela daha bak nükleer reaktör nasıl artıyor iyi bak. Artsan oğlum. Bir de bunker. Ağlatalım anasını. Oğlum bu adam her seferinde nasıl güçleniyor bu kadar ya? Güzel bitti. Bahreyn. Neredeki adama savaş açıyorsun? Tamam. <laughs> Anasını ağlat da yazmazsın oraya ya. Basabildiğim kadar teknoloji basacağım. Ama nükleerim artmıyor. Mesela bir test yapmak istiyorum ben. Hocam yanlışlıkla oldu. Çok güzel. Keşke Ruslar kadar bize mod yapabilsek. Şuna bakalım. Adam ne güzel nükleer eklemiş. Doğalgaz bizim. Harika. Arkadaşlar aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bakın bu bizim için önemli. Şimdi ben Kürdistan kafasına bir nükleer atayım da aklı başına gelsin. Gel buraya gel. Bak şimdi.
Bak ne yapıyorum, iyi bak şimdi. Özgür gel buraya. Kürdistan nasıl yok edilir? Oynat bakalım. Zaten var olmayan bir şey yok ediyorum. Orası ayrı. Halep'i de yap. Aynı bakımı yap. Evet. Şimdi Erbil. Artmıyor oğlum bunu. Niye arttıracağız bunu? Daha. Bunker'da mı inşa etmem lazım illa? Al. Hı. Erbil'e nükleer. Tabii Kürdistan adlı şeyin bana savaş aç, yani beni yıkmasını bekleyeceğim hala arkadaşlar. Yeni nükleerler basacağım ben o sırada. Bekliyorum şu an. Beni zayıflatamaz zaten. Ben hatta şurayı da güçlendireyim biraz. Mağara adamlara hala bana bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Oğlum nerede kaldı bu nükleer ya? İstanbul'dan deneyelim bir de daha. üç, iki, bir. Heh. Bir nükleer daha attım. Musul yanıyor. O kadar güçsüz yakaladık ki adamları. Enayi oltası gibi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Bu da buraya gitsin. Tamam. Abi bu Iraklılar da çok hızlı oynuyorlar ya. Her yere kaçıyorlar arkadaşlar. Hatta var ya al.
Şu an her yerini kapattım. Bakalım nereye kaçacak. Bitti. Bana bıraksa on beş dakika, hatta otuz dakikada dünyanın yarısını fethederim zaten. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Hepinizi seviyorum. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Nükleer modu falan hepsi bu modun içinde var. Açıklama kısmında bu modu da indirip telefonunuza veya bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz dostlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Dediğim gibi videoyu beğenirsiniz ve abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şöyle üç yüz, dört yüz, beş yüz beğeni falan gelirse yani çok tadından yenmez. Hadi görüşmek üzere diyelim. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.